Hayatını anlatırsa roman olur.
Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Kurtuluş Günü konseri yirmi dokuz Ağustos Pazartesi günü Deniz Seki ve Kutsi'nin Demirci konseriyle başlayacak. Demirci on beş Temmuz Şehitler Meydanı'nda düzenlenecek konser saat yirmi birde başlayacak. Demircili vatandaşların yoğun ilgi göstermesi beklenen konserde kurtuluş coşkusu yaşanacak. Düzenlenecek konsere tüm Demircilileri davet eden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Demircimiz otuz Ağustos'ta düşman işgalinden kurtulan Demirci Akıncıları ve İbrahim Ethem Bey gibi önemli kahramanların diyarı bir ilçemiz. Kurtuluş coşkumuzu katlamak amacıyla Kutsi ve Deniz Seki konseriyle vatandaşlarımızla buluşacağız. Konser etkinliğimize tüm Demircili hemşerilerimizi davet ediyor, Demircimizin düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yılını kutluyorum dedi.
Açtığın yaraları saramadım.